Merkeze gideceğiz. on dakika sonra merkeze doğru yola çıkacağız. Bekliyorum. Şimdi bunu daha çok merak ettim. O kadar övdü ki. Mermi taşıyor galiba. Bunlar mermi olabilir. Mermi taşıyan. Funda Hoca geldi. Beraber Osmaniye Kent Müzesi'ne geçeceğiz. Beni, sadece beni gösteriyor. Şu an kamera şey yok. Kocaman bir masal parkı. Enver.
Enverül Hamid.
Ha, Enverül Hamid. İlk defa şeker pancarını deneyeceğim. Güveniyorsunuz size tadınıza.
Va Vallahi
Ben, ben Adana'da yedim. Bir simitleyim ya ben şu ana kadar. Çin lokantası diye geçiyor. Ben de böcek yiyeceğiz diye geldik. <laughs> Kolay gelsin. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Fuat Diri. Türkiye'nin seksen bir ilini geziyorum. Şu anda Osmaniyedeyim. Osmaniye'ye geldim. Otogardayım. Terminal Osmaniye. Şehirler arası otogarındayım. Dolmuşlarla şehir içiyle e, şehir merkezine geçeceğim. Merkeze doğru gideceğim. Merkez bayağı uzakmış. Buradan yürüme mesafesinde olsaydı yürürdüm ama şehir içiyle gideceğim. kırk geçe kalkacakmış. on dakikamız var. Daha kahvaltı hiçbir şey yapmadım. Bayağı acıktım. Buraya ait bir Osmaniye simidi varmış. Soslu bir simitmiş. Şalgamla beraber tüketiliyormuş. Ben pek şalgam sevmeyen biriyim. Pek tercih etmiyorum. Biraz hani mideyi ekşitiyor ya. O yüzden e, içemiyorum ama bir deneyeceğim soslu simitli şalgamı. Şalgamla olmazsa ayranla devam ederiz. Şimdi bir on dakika sonra dolmuşla, yani şehir içiyle merkeze gideceğiz. on dakika sonra merkeze doğru yola çıkacağız. Bekliyorum. Bu arada abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şehir merkezine geldim. Bir on beş dakika, yirmi dakika sürdü buraya gelmem. Çok fazla sürmedi ya, ben haritadan bakınca bayağı uzak gösteriyordu burası otogardan. Ama bir yirmi dakika falan sürdü buraya gelmem. Şu an nerede olduğumu bilmiyorum. Şöyle bir yerdeyim. Şöyle rastgele bir yerde durdum. Merkezi oluyor burası. Şöyle spontane takılıyorum. Buranın neresi olduğuna bir bakalım. Burası Ali Beyli Mahallesi diye geçiyor. Osmaniye Kent Müzesi varmış burada. Bu arada Osmaniye Kent Müzesi'ne de gideceğim. Orada Osmaniye'nin tarihini anlatan e, bal mumları var, heykeller falan var. Bal mumuyla yapılmış heykeller eski Osmaniye'yi anlatıyor. Eski berberler, tamirciler olsun vesaire. Tarımcılar, mamurcular, eskiden kullanılan e, eşyalar, İnsanların giyim şekli. Şimdi biz bir selamünaleyküm, kolay gelsin. Abi bunlar şey mi oluyor? Soslu mu oluyor bunlar?
Evet.
Soslu Osmaniye simidi oluyor değil mi?
Osmaniye tabii. Meşhur Osmaniye simidimiz kardeşim.
Şalgamla içiliyormuş.
Abi.
Şalgamla güzel oluyor. O zaman direkt burada bir tane deneyelim.
Tabii tabii.
Bir tane simit. Daha kahvaltı bile etmedim.
Abi ben senin Adana'da gördüm videonu.
Evet.
Sen gel bir de bu şalgamı iç.
<laughs> İçerim.
O Nesli'nin falan şalgamı hikaye.
<laughs> Eyvah.
Sen gel bak bunu iç.
O, bu daha mı güzel?
Osmaniye'mizin meşhur sefa şalgamı.
O zaman
Sen bak abi ya.
Türkiye'de tek.
şöyle.
Acılı mı sade mi vereyim kardeşim?
Vallahi acılı olmasın çok fazla, orta.
Yok acı ama Salim amca acısız güzel.
Acısız değil mi?
Ben normalde şalgam içtiğimde midemi ekşitiyor.
Abi sen bir bak buna.
Ustam kolay gelsin.
O mideye şifa
Sağ ol kardeşim.
Şöyle şalgam.
kardeşim. Ve şöyle güzel bir simit.
Eyvallah. Bu soslu sosu ne oluyor bunun?
Pekmez abi.
Pekmez.
Pekmezli sosmuş. Önce bir. Şimdi bunu daha çok merak ettim. O kadar övdü ki Adana'dakinden daha güzel diyor.
Bir bak abi. Bu da havucu.
Bir tane yeter. Eyvallah. Bir şey söyleyeyim mi? Cidden bir fark var ya. Bir şey hissettiriyor.
Abi tabi.
<laughs> Ne kadar yumuşak ya.
Abi o dilimlenmemiş.
Güzel.
O tanenin en güzel hali. Sana şöyle hafiften de acısını katayım abi. Çok az.
Olur.
Bir de şimdi böyle bak abi tadına. Şekerle pekmezi eritiyoruz.
Hmm.
Simidin üstüne sürüyoruz.
Hayır, gerçekten şalgamı çok güzel. Vallahi ciddi. Kesinlikle doğru söylüyorsun o zaman. Bir fark var.
Ya abi şöyle biz hani işin içinde olduğumuz için dışarıya çıktığımız zaman da lokantalarda işte o Adana'daki şalgamcılara baktım. Hani bizim diye demiyorum, cidden fark var.
Siz kendiniz mi üretiyorsunuz bunu?
Biz kendimiz ev yapımı abi.
Ev yapımı.
Ev yapımı tahta fıçılardan.
Sefa kardeşler.
Evet.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin o zaman.
Sağ olasın abi, afiyet olsun.
Eyvallah. Sağ olasın. Simidi yedik, ikram etti. Toplamda yirmi liraymış bir simit bir şalgam. Eyvallah. Ee, ikram etti sağ olsun. Etli kömbe diye bir börekli etli bir şeyler varmış. Osmaniye'nin yöresine aitmiş ama hiçbir yerde bulunmazmış. Yani ben e, şey yapamam. E, sadece evlerde, köylerde falan yapılan bir şeymiş. Hani börekler falan evde yapılıyor ya. Dışarıda bulamazmışım. Ama e, kebabı falan meşhur diyor, Adana gibi. Ha, kebap da yemek istemiyorum çünkü daha önce hiç yemediğim bir şey yemek istiyorum, tatmak istiyorum. Burası eski e, belediye oluyormuş. Osmaniye'nin eski belediye çarşısı oluyor. Osmaniye Kent Müzesi'ne gideceğim. Ama bir buraları bir gelmişken bir dolanayım. Buraları bir göstereyim. Zaten Osmaniye Kent Müzesi arka tarafta kalıyor. Yakın yani buralar. Merkeze geldim. Paris Sokağı nerede? Biliyor musunuz?
Abi şu
Şu ara mı? Bu arada mı? Ha, ben geçtim oradan.
Aynen abi.
Tamam, oraya geçeyim. Eyvallah. Niye Paris Sokağı? Oraya doğru gidelim. Simitten bahsedelim biraz. Pekmez, pek, e, pekmezin tadı gelmedi bana fazla. Şekerli olması gerekiyor. Normalde dedi ki eskiden çok daha güzelmiş ama sonradan değişti tadı. O yüzden sabah yememiz gerekiyor ama eski tat kalmamış bildiğim kadarıyla. Burası galiba Paris Sokağı olarak geçiyor. Şuradan gidelim. Ha, burası Paris, burası Paris Sokağı mı olarak geçiyor? Eyvallah, kolay gelsin. Paris Sokağı burasıymış. Niye Paris Sokağı ben de <laughs> anlamadım. Ne Paris Sokağı?
Ya zamanında isimleri öyle kalmış. Çiftler hep burada buluşuyor ya.
He, çiftler burada buluşuyor.
O yüzden öyle kalmış. Aynen.
O yüzden Paris Sokağı olmuş. Aşk Tepesi, Aşk Sokağı gibi anladım.
Yani çok da bir vasfı yok ama. Aynen, çok da vasfı yok ama.
Alakası yok zaten. Eyvallah, teşekkürler. Çiftlerin buluştuğu yermiş orası. Ne alakaysa dediği gibi zaten alakası yok. Oraya geliyorlarmış. Sonradan Paris Sokağı olarak, resmi olarak ne bilmiyorum. Osmaniye Kent Müzesi'nden sonra bir Çin lokantası diye yer var mı? Çin lokantasına gideceğiz. Orada çeşit seyyar satıcılar, tam bir sokak lezzetiymiş orası. Oraya doğru gideriz. Osmaniye Kent Müze'den sonra. Buranın ne olduğunu bilmiyorum ama böyle ben de sokaklara daldım. Her yerde kebap görebiliyorsunuz. Şöyle lokal otantik bir yer. Kebapçı. Burada da döner. Şöyle tatlıcı var. Ben tatlı yiye yiye bayağı bir tatlı sevmeye başladım. Her sevmediğim bir şeyi sevmeye başlıyorum. Yiye yiye, tada tada. Burada böyle bir açık hava müzesi diye geçiyor. Bir müzeymiş ama iki bin yirmi üç Açık Hava Müzesi. Ama hiçbir yazı yok. İnternetten bakmam gerekiyor o zaman. Osmaniye Açık Hava Müzesi. Açık Hava Müzesi yazıyorum da Karatepe Müzesi çıkıyor. Bakalım. Yok, bu değil. Karatepe Müzesi farklı oluyor. Ben internette bulamadım bunu. Bir mahkeme salonu gibi, mahkeme salonu gibi ne benzettim ben. Herkes dinliyor. Burada da askerler şöyle dikilmiş. Bay Türk bayrağının önünde. Osmaniye'nin e, eskiden savaştaki heykelleriyle gösterilmiş, tarihini gösteren bir şey. Burada yaralı bir tane asker var. Sıhhiye, asker arkadaşı veya sıhhiye olabilir. Burada kazanda pişirilen yemek oluyor. Yemekler falan. Bu kadar yani. Burada insanlar, asker heykeller var. Çiftçiler falan var halkın içinde. Şöyle Mermi taşıyor galiba. Bunlar mermi olabilir. Mermi taşıyan. Bir tane asker daha var. Osmaniye Belediyesi'nin önünde böyle bir açık hava müzesi var. Bence açık hava müzesi olarak e, güzel ama hiçbir yerde yazı göremedim. Keşke bir tane yazı olsaydı. iki bin yirmi üç Açık Hava Müzesi olarak yazıyor. Başka hiçbir şey yazmıyor. Böyle bir yazı olması gerekiyor. En azından buranın Osmaniye'nin tarihini anlatan bir yazı bekliyordum açıkçası. Şöyle şuradan geçeyim ben. Karşıdan karşıya geçerken insanlar acayip bir şey, yani daha araba gelmeden oradan yol veriyor. Motor bile olsa yol veriyor direkt. Bu güzel bir şey Osmaniye için. Farklı kültür ve şehirleri de görmek çok güzel bir şey. Devlet Bahçeli Meydanı olarak geçiyor burası, bu kavşak. Şurada da Osmaniye Şehitler Anıtı var. Oradaki anıtlara bir bakayım, yazılar falan var. Osmaniye Kent Müzesi'nden sonra nereye gideceğimi söyleyemem. Çünkü sürekli böyle bir yer değiştiriyorum. Karar veriyorum. Karar değiştiriyorum. Halk oluyor. Halk işte selamlıyor. Bir şeyler zafer kutluyorlar. Bence bu bir zafer kutlamasıdır. Osmaniye halkının elindeki bayraklar, çocuklar. Şurada ee, isimler falan var. Askerlerin isimleri var burada böyle. Şehit düşenlerin isimleri olabilir. Öyledir diye düşünüyorum. Böyle bir meydan var. Osmaniye Meydanı olarak da geçiyordur burası bence. Şöyle bir anıtkabir örneği. Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeli. Osmaniye çok büyük bir yer değil aslında. Küçük bir yer. Geze, yürüme mesafesinde her yer. Bence yürüyerek her yeri dolaşabilirsiniz, gezebilirsiniz. Ha, normalde soğuk oluyor hava ama şu an Osmaniye'de güneş var. Güneş olunca da güzel oluyor. Abi ciddi anlamda size bir olayı anlatacağım. Beni çok mutlu eden bir olay. Şöyle bu karşıdan karşıya geçiliyoruz ya. Karşıdan karşıya geçince araba daha yakınına gelmeden yol veriyor ya. Şaşırdım vallahi, ben bu durmaya çalışık değilim. Osmaniye bu konuda bence yani bu beşinci oldu. Bu güzel bir şey ya, insanların, ben mutlu oldum yol verince. Artık ben hayır demek istiyorum. Sen geçeceksin demek istiyorum yani. Funda Hoca geldi. Beraber Osmaniye Kent Müzesi'ne geçeceğiz. Hoş geldin Funda Hocam.
Hoş bulduk. <laughs>
Ee, inşallah açıktır. Burası internetten baktım.
Açık gibi duruyor.
Osmaniye'nin eski tarihini anlatan heykeller falan var. Bal mumuyla yapılmış heykeller. Yöresel kıyafetler, ne bileyim kullandıkları aletler falan var. Ama kapalı yazıyor. Yapma be. Yoksa depremden depremden dolayı kapalı mıdır?
Müze tadilat nedeniyle kapalıdır diyor.
Hadi be. Vallahi depremden sonra bütün tarihi yerler, müzeler hep böyle kapalı oldu. Şöyle.
Kapalıymış. Maalesef kapalı. Kolay gelsin. Göremiyor muyuz ya?
Evet.
Evet. Efendim? Ben YouTuber'ım. Abi inanılmaz, şu an çok üzülüyorum. Burayı göstermedim, o kadar çok üzülüyorum ki. Ama size internetten böyle birkaç parça gösterebilirim. İnternette vardır. Vardır kesin internette. Oradan birkaç tane fotoğraf göstereceğim size. İlgimi çeken şey oldu böyle e, buradaki insanların eski, mesela berber örneğini verebilirim. O berberin eşyasını getirip burada müze olarak kullanılması ve o berbere ait olan fotoğrafı orada bulunması. Düşünsenize, dedem burada. Dedemin fotoğrafı orada müze olarak kullanılıyor. Ne kadar güzel bir şey bu. Güzeldi. Keşke gösterebilseydim. Orada yetkili müdür vardı, Ayşe Hanım sağ olsun bize eşlik edip gösterdi ama kamera kayıt yok dedi. Çünkü hasarlıydı orası. Yukarıya hiç çıkamadık. Yukarıda da varmış. Sadece aşağısını görebildik. Bence bir e, Osmaniye Müzesi olarak güzel. Şu anda yaklaşık bir iki kilometre yürüyeceğiz. Osmaniye, Osmaniye Masal Park'a doğru gidiyoruz. Ee, internetten bakmıştım. Baya böyle bir şatolu matolu bir şeyler vardı. Tam masallar diyarında. Ee, merak ettim. Bir gidelim oraya. Size de göstereyim orayı. Osmaniye'de Antep, Maraş, Malatya, Adıyaman, Hatay gibi e, etkilenen bir şehir. Burada da ağır hasarlı bir tane bina var. Şöyle boşaltılmış. Burada da hasarlı bina. Burada zaten yıkılmış bir tane bina. Sonradan da yıkılmış olabilir, bilmiyorum. Böyle bu bina bayağı hasarlı. Şu an yıkılmayı bekliyor da. Böyle yerlerden Masal Park'a doğru giderken sağda solda evler var böyle hasarlı. Onları gördüm. Bir örneğini göstereyim size dedim. Maalesef bu da kapalı. Depremden sonra de, çoğu yer kapalı ya. Hasar gördüğünden dolayı. Burası da diğer yerler gibi kapalı. Kapılar kapalı, hiç kimse yok. Buraya kadar boşuna yürümüş olduk. Biz internette de yazmıyor açık mı kapalı mı diye. Bari buradan göstereyim. Kocaman bir masal parkı. Gerçekten bu Osmaniye adına çok güzel. Belediye çok güzel bir şey düşünmüş. Yani içeride zipline var, bir sürü şey var. Daha neler neler varmış. Ee, içeriğini bilmiyorum tam. Şu anda Osmaniye'nin eski çarşısına doğru geldik. Burası Osmaniye'nin eski çarşısı olarak diye geçiyor. Şöyle lokantalar falan var, arkada da vardı. E, etli kömbe arıyoruz da etli kömbe bulabilirsek onu deneyeceğiz.
Ha, burası da depremden dolayı yıkılmış. Burası ne oluyordu?
Cami abi.
Burası cami. Şu an büyük cami olarak geçiyor.
Büyük büyük cami.
Burası hasar görmüş bayağı.
Tarihi tarihi bir cami.
Tarihi bir cami. Allah Allah. Şuraya kadar girebiliyor muyuz?
Gir gir serbest tabi.
Ha? Burası şey. Tarihi bir camiymiş. Bayağı hasar görmüş ya cami. Şuraya çıkacağız. Oradan gözüküyor. Merak ettim ben de. Merdivenlerden yukarı çıkalım. Depremden dolayı hasar görmüş. Şurada depremden dolayı hasar görmüş. Taşlar zaten eskiden taşlarla yapılmış. Selamünaleyküm. Bu ne camisi oluyor hocam? Bu ne camisi oluyor? Ne camisi?
Enverül Hamid.
Enver.
Enverül Hamid.
Ha, Enverül Hamid Camisi. Tamam. Şu nerede yazı? Dışarıda mı? Ha tamam, teşekkürler. Dışarıda yazılıymış. Enverül Hamid Camisi bin kırk sekizden bu yana diyor. bin kırk sekizde bence tarih bin kırk sekiz.
Evet, bin kırk sekiz.
Yani öyle yazıyorsa öyledir. Zaten caminin fotoğrafı da var. Bu şey ya, şeker pancarı. Bu şeker pancarı değil mi?
Evet.
Kolay gelsin. Nasıl oluyor ya?
Şeker pancarı.
Hiç böyle denedin mi?
Hiç.
Şeker pancarı bu.
Nergisler bilmiyorum.
Deneme var mı böyle, deneyebilir miyiz şeker pancarını bir parça?
Yemedi.
Göstermek maksadıyla.
Yemedi yesin.
Efendim?
Yeniliyor mu elde böyle?
Hiç yemedin mi?
Yeniliyor mu?
Evet.
Bunlar şeker pancarı. Ben
Buyur.
teşekkür ederim. Şöyle ilk defa şeker pancarını deneyeceğim. Hmm.
Sen ne?
Şekerliymiş. Yani mısır tadı da var şeker pancarında. Çok yoğun bir şeker yok ama şeker var tabii. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı işler. Şeker pancarını da denedim. Daha önce denememiştim, yememiştim. Güzeldi. Hafif bir mısır tadı var. Mısır tadı var değil mi?
Evet evet, o şey süt mısır tadı var.
Süt mısırı, evet, süt mısırı tadı vardı.
Yani
Tamam mı? Tamam.
Selamünaleyküm. Etli kömbeyi nerede bulabiliriz acaba ya? Etli kömbeyi nerede bulabiliriz?
Bunda mı?
Etli kömbe. Bir Osmaniye'ye ait yemek varmış. Nerede bulabiliriz? Ee, çarşıda falan var mıdır?
Yemekçilerde oluyor ama
İleride mi?
yemekçi.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim. Bir yemekçi varmış ikinci sağda. Oraya doğru gidelim bakalım. Bu kömbe kömbe her şey bir şey yapmışlar. Böyle isim koymuşlar başa. Etli kömbe kömbe. Hatay kömbesi var. Tatlı kömbe var. Yoğurtlu kömbe var. Tavuk kömbe var.
<laughs> Bir sürü çeşitleri var.
Kömbe ama. Burada da ayakkabıcı var böyle.
Aras da var sanırım.
Etli kömbenin tadını biliyorum da işte.
Biliyor musun?
Yani biliyorum da işte e, annelerimiz falan yapıyor etli kömbeyi.
Osmaniye'nin
Hani ismi etli kömbe değil, biz börek diyoruz ona.
Çok güzel ya.
Kendiniz mi yapıyorsunuz hepsini?
Bununla
Hı hı.
Elinize sağlık.
vallahi çok güzel duruyor.
Vallahi elinize sağlık. Anca bir ustanın elinden geçer bunlar.
El emeği yani hepsi.
Evet.
Zanaat.
Tabii tabii.
Paha biçilmez bu arada yani. El emeği olan her şey paha biçilmez.
Onu bilen yok ki.
Ya bir de şey yaparlar değil mi? Böyle pazarlık yaparlar.
Ya bir ağaç değil mi? Bir ağaç değil mi?
Evet.
Evet evet değil.
Ağaç. Ağaç değil mi? Ağaç da dünya para.
Çekiç. Tahta çekiç.
De.
Emeğinize sağlık. Kolay gelsin. Vallahi büyük bir yemek var ya. Kaşık maşık bir şeyler var. Kolay gelsin. Bu etli kömbeyi nerede bulabiliriz ya?
Etli kömbeği nerede bulalım? Şurada bir pastane var.
Evet.
Oraya bir sor.
Tamam. Yukarıda mı? İleride.
Sağ ol. Teşekkür babam.
Kolay gelsin. Etli kömbeniz var mı? <laughs> Tamam.
Arıyoruz. <laughs> Bulamazsak ıspanaklıya geliriz o zaman.
Teşekkürler, kolay gelsin. Evet. Burada yoktur ya.
Bence de yoktur.
Hiç sormayalım.
Baklava üzerine.
Umudumuz yok.
Ne arıyorsunuz?
Etli kömbe arıyorum.
Etli kömbe.
Etli kömbe.
Aynen.
Nerede bulabilirim?
Etli kömbeyi sadece bir ara şu simitçi yapıyordu.
Orada sadece ıspanaklı varmış. Etli yok, yokmuş.
Vallahi şansınız da ne?
Çin lokantası.
Çin lokantasında olmaz. Ancak bayanlar yapar, özel bir yemektir o.
Peki o o o nerede Çin lokantası?
Çin lokantası dediği yerler ana caddeye çık. Düz gidin. E, İş Bankası'nın etrafında sağda solda altı yedi tane var.
He, sağda solda var onlar.
Şiş kebapçılara,
Hmm.
Seyyar.
şiş kebapçılara verilen isim o.
Ha. Ha, Çin lokantası deyince o.
Anladım, anladım. Tamam.
Tamam, tamam.
Teşekkürler. Niye Çin lokantası ya? Ne kadar değişik. Paris sokağı var. Sokağa bakıyorsun. Paris'e benzemiyor.
Şimdi biri
<laughs> Çin lokantasına gideceğiz.
ne
Çin lokantası dediğin böcek olur, böcek olur. <laughs> Bir şeyler yeriz.
<laughs>
Kurbağa olur. Kurbağa bacağı yeriz.
Yılan olur.
Ben de o zaman işte lap takmış şimdi noktası yani. Şimdi tabla, tabloya koyup da üç dört tane masa değil de kürsü koyup da Bir şey bir şey.
Orada soralım.
Salaş köşelerdeki lokal böyle.
He.
He.
Çin lokantası diye geçiyor.
Merak.
Ben de böcek yiyeceğiz diye geldik. <laughs> Kolay gelsin. Kolay gelsin. Etli kömbe var mı sizde? Yok. <laughs> Kimse yapmıyor artık.
Yok. Nerede bulabiliriz? Var mı?
Kimse yapmıyor artık.
Bilmiyoruz. Biraz zor bulursunuz.
İyi de, iyi de.
İyi de.
Ben çocukken çok yiyordum onu. Böyle kabuğunu şey yapıyorsun, soyuyorsun, böyle ekşimsi böyle tatlımsı bir tadı var.
Evet. Ben çok sevmezdim tadını.
Şu an anlatırken ağzım sulandı. Bence dönüşte ondan biraz alalım.
Tamam Allah. Ha, biz geçtik işte.
Öyle zaten biz buralara girdik de biz buranın Çin lokantası diye geçtiğini bilmiyorduk.
Buralarda mı?
Kebap öncesi bir ayran geldi. Açık ayran. Güzel. Tam istediğim kıvamda. Hafif tuzlu. Tuza gerek kalmadan içebildim.
Biz bu işe yetmiş sekizde başladık. Ee, rahmetli olan kardeşimle. Bu Çin lokantasının şeyi tablada yapılırdı önce.
Evet.
Tablalarda normal üç tekerli tabla.
Tablalarda, köşelerde, kuytu köşelerde kebap.
Evet. Köy, ha. Ondan sonra belli bir yere topladı bizi belediye.
Evet.
Ee, belli bir yerde olunca yani dumanlar daha çok çıkıyordu o zaman yan yana olunca.
Evet, evet.
O zaman bura dediler Çin lokantaları olsun.
Duman altı oluyordu böyle.
Duman altı.
Filmlerdeki gibi böyle duman altı her şey pişiyor.
Aynen, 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 aynen. Bu cadde üzerinde.
<laughs> Şurada da böyle var ama azalmış sanki.
Burada da var. Şimdi benim, öbürü de benim kardeşim.
Evet.
Onlarla beraber yapıyorduk zaten.
Bu burası mı?
Tabii o da benim kardeşim.
O da aynı kebapçı.
Aynen. Evet, aynen.
Ay ne güzel.
Aynen.
Ailece.
Ailece.
Güveniyorsunuz size tadınıza. <laughs> Ben ben Adana'da yedim.
Va- Vallahi siz de, siz de tadına bakınca anlarsınız o zaman. Yer kavurmamız var.
Evet. Ciğer kavurması.
Ee, başka yerde biber koyarlar. Biz sade ve içine sadece baharat atarız.
Evet. Evet.
Başka bir şey atmayız.
Tam istediğim yerine geldim. Böyle lokal, salaş, böyle kuytu kuytu köşedeki bir kebapçıda kebap yemek, yemek yemek ayrı bir güzel oluyor. Uf uf uf.
İyi yanına gidelim.
Şöyle biber ama biberler çok acı olur. Tercih edemem bunu. Yiyemem. Zaten Adana kebabı, kebap zaten çok acı. Turşu var böyle. Yanında acı biber var. Hmm. Bir simitleyim ya ben şu ana kadar. Bayağı acıkmışım. Hafif yani ya. Ağır bir yemek değil. Şu anki kebap ağır değil. Normalde kebap ağır olur ya.
Etli kömbe kömbe diye diye şimdi etli kömbe yemeğe gideceğiz ama açık mı kapalı mı belirsiz şu an. Arkadaş sağ olsun yardımcı oluyor. Şey diyeceğim, burası ne olarak geçiyor bu taraf?
Rahime Hatun Pasajı.
Rahime Hatun Meydanı olarak geçiyor burası. Ee, depremden sonra burası böyle işlerini, esnaflar işlerine devam etsin diye konteynerlar dizilmiş ve hala insanlar işine devam ediyor burada. Kolay gelsin.
Ablacığım kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hoş bulduk. Gösterebilir miyim? <laughs> Merhaba, ne kadar güzelsiniz ya.
Aa, teşekkür ederim.
Vallahi çok güzel. Tam bir aşçı.
O sizin güzel. Vallahi etli kömbe bugün tamamen
Kalmadı.
Tezgah'a niye bakmadınız?
tepsiyle gitti.
Ben şimdi tepsiyi gördüm.
Gerçekten. Tepsi de ıspanaklı kömbe.
Ah.
Sadece ondan olabilir.
<laughs> Neyse.
Etli yok mu? Etli maalesef tepsiyle gitti bugün.
Evet. Şansımız yokmuş. Yani fazla zorlamaya gerek yok. Ispanaklı tek var.
Beklerim başka zaman, buyurun gelin.
<laughs> İnşallah başka zaman. Teşekkürler.
Hoşçakalın.
Kolay gelsin size. Sağ olun.
Niye baktın da benim kapıya da bakmadınız teyze ya.
Gel bizim buraya da. Kadın girişimciler Derneği.
Kendiniz yapıyorsunuz değil mi?
Evet, evet, evet.
Ne güzel, ne güzel. Kolay gelsin.
Ha.
Kadın Girişimciler Derneği. Kuşburnu.
Papatyamız var.
Bu kuşburnu.
Evet, verelim.
Ay maşallah. İlk defa görüyorum böyle canlı. Ne kadar güzel.
Böğürtlen reçelimiz, kayısı reçellerimiz, incir reçelimiz.
Böğürtlen. Ev yapımı, el yap kendiniz.
Kendi el yapımımız.
Bunu ne kadar satıyorsunuz mesela bunu?
yüz lira.
yüz lira bu.
Evet.
Arkadaşlar yüz lira. O zaman ben bir tane alayım sizden.
Evet. E al.
Bir tane böğürtlen reçeli al alıyorum.
Bunlar e, tamam, sağ olun.
Desteğimiz olsun ya, ne olacak?
Buyurun.
Desteğimiz olsun.
Evet.
<laughs> Direkt böyle alıyorum ben. <laughs>
Böğürtlen reçeli.
yirmi senedir.
E, aynı zamanda da e, kadın girişimcilerin üyesi arkadaşımız.
Ha, üyesi maşallah.
Ha.
Evet. Bir tane sana bir tane ona parça yapmayayım yani.
Ne kadar verirsen ver. Al.
Haksızlık yapmayayım yani.
Arkadaşlar bunu kabuğunu soyup kabuğunu soyuyorsunuz, yiyorsunuz. Böyle ekşimsi e, güzel bir tat bırakıyor. Böyle açayım. Tüylü müylü böyle pamuklu bir şey, yumuşacık. Hı? Nereye gitti biliyor musunuz sahibi?
Buyur abi. Söyle.
O iyi de alacaktım biraz.
Evet. otuz lira mı istiyorsun?
Evet.
Eskiden tabla üzerinde uzun mangal vardı. Ufak tabela üstünde millet yemek yediler böyle.
Oh, vallahi az yemek yedik ama tıka basa doydum ben. Ama kebabı bitirdim, hepsini bitirdim kebabı. İlk defa yemek bitirdim. O da sonrasında yemek yemeyeceğim için. Çünkü etli kömbe bulamadık. Etli kömbe bulabilseydik e, kebabı az yerdim. Böyle de iyi, güzeldi. Umarım güzel bir video olmuştur. Hakkınızı helal edin. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki şehirde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.